Markete başlayalım hadi.
Tamam, yeni sunucu mu açtın?
Evet.
Beyler ben biraz ürün aldım.
Tamam, ismi ne?
Şey buzdolabı koyun, buzdolabı da koyun. Buzdolabı koyun.
Koyacağım kanka.
Halil NPC misin? Yeni şey açmış çocuk.
Lan oradayız zaten. Adamla aynı sunucudayım. Ne anlatıyorsun Hasan?
Sıraç herkese açık yapsana, gireyim kanka.
Zaten herkes açık.
Değil kanka, gözükmüyor bende.
Herkese açık olun.
Serkola tatalar kanka.
Buzdolabı koy Lixar'a buzdolabı.
Gözükmüyor oğlum.
Kanka koydum.
Buzdolabı.
Bekle koyacağım.
Evet, koyun bunları.
Tamam sen o sodaları diz.
Fiyatlarını ayarlarsınız. Şimdi ben abi bir dakika, biz yenilikçi market değil miyiz? Burada niye otomatik kasa yok? Ben şu an çok sinirlendim bir dakika.
Hayır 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 hayır.
Kanka dur bir ya. Kanka adam alacağız. Yenikçi olacağız merak etme.
<laughs> Hayır, yenilikçi olmamız olmadan yenilikçi olamayız.
Kanka sakın satma. Kanka kapatırız bak kasayı. Boşuna para gitmesin. Hayır alma, çok para gidiyor. Kanka çok alma
Aldım.
Girdim beyler.
alma.
Beyler onu geçin.
Sıraç
Bize şey lazım. Şey bakın dondurma koyduğumuz yer var ya, bir tane ondan lazım.
Evet bakalım.
buzluk kanka.
Tamam kanka hemen alayım.
Dondurucu.
Ha aynen dondurucu aynen.
Evet, geldi Hasan'la. Hadi başlıyoruz. Videoya da başladık.
Bir tane dondurucu koyun.
Başla beyler.
Evet bak bu sefer video güzel olacak gibi geliyor.
Dondurucu ürünleri var.
Kasmıyor da oyun. Hadi bakalım bu sefer yapacağız.
Sıraç ben bir tane eleman gördüm. Sıraç bir yanıma gelsene. Serkol atar.
Gel gel seninle bir konuşalım bize yeni eleman.
Kanka bir tane adam var, buraya koyuyor kasayı.
Niye buraya koyuyor abi? Sor nedeni niye?
Ne bileyim oğlum, ben dün sunucuları rastgele geziyordum. Elime süpürge alıp böyle milleti trollüyordum.
Ben de aynısını yaptım az önce.
Ya yapma oğlum.
Tamam işte kanka, diyorum ki oraya koyalım mı? Güzel duruyor.
Gerçekten mi?
Vallahi yani deneyelim oğlum. Koy zaten, geri kaldırabiliyorsun ya.
Ya oğlum yapma, vurma bana, vurma.
Tamam abi.
Birader o zaman ben bunu kaldırıyorum, götürüyorum.
Kanka ben bir tane Rafalı Can bir şey alsana. Ha, tamam dışarıdakileri ben taşıyorum beyler.
Onları dolu olanları buraya getir koy. Boş olanları Hasan mavi çöp kutuları var. Oraya at. Para geliyor.
Kanka biliyorum, oynadım ben bu oyunu. Oynadım oğlum, 1,5 dolar veriyor.
Ben bu oyunları daha önce oynadım.
Aynen kanka.
Beyler bu kasa ters ama bir şey olur mu? Bence hiçbir şey olmaz. Biz yenikçiyiz çünkü.
Şey suları şuraya koyuyorum bak, suları müslüklerin yanına koyun beyler.
Beyler bir dakika, beyler sıkıştım. Beyler sıkıştım, evet sıkıştım.
Ne oldu?
Sıkıştım.
Lan şunu al Can.
Yaptım.
Ha, tamam.
Kanka bok gibi durdu
Her şeyin fiyatını
Video.
ya.
ayarlayın. Her şey fiyatını ayarlayın. Can sen fiyat ayarla, sen ayarlıyorsun.
Oğlum can fiyat ayarlayıcı ben hem depo sorumlusuyum hem de şeyim beyler.
Ben ürünlerle ilgileniyorum.
Premium.
Beyler bunu şey yapalım. Burası saçma oldu.
Ben şeyim kanka. Hem kasiyerim hem de şey depo sorumlusuyum.
Benim aklıma çok iyi bir yer geldi birader.
Ben ürünleri alıp diziyorum.
Tam ben de diyeceğim. Premium soda koyuyorum beyler.
Beyler buraya koyuyorum. Nasıl? Bence bu böyle iyi.
Kanka yok ya, benim eski yeri daha güzel değil mi?
Kanka kafana göre koy bir yere.
Dediğim.
Hayır değil. Hayır değil.
Daha iyi kanka, ağla.
Kanka kasayı buraya koyalım mı direkt?
Yok kasayı oraya koyma kanka.
Girişe koyalım mı kasayı beyler? <laughs>
Koymayalım kanka.
Kanka deyip durma tamam.
Abi bir kişi var tamam mı kanka? Kutuları gidiyor çöpe atmıyor.
Wow demeyin. Maşallah deyin.
Niye kanka sen Turu abi misin?
Ha.
Bu kim oğlum ya?
Oha demeyin.
Liksara boş boş durmasan oğlum.
Kanka iş yapıyorum, mal mısın?
Evet.
Ya çık lan.
Oo Hasan abi.
Kola batıl ne oğlum?
Hasan abi şimdi beyler kasayı böyle koydum. Bence böyle daha iyi kasa.
O sana bir kazanacağım.
Kanka mal mısın oğlum sen ya? Kasayı mı?
Kanka sen bana boş durma, boş durma diyorsun da ben malzemelerin fiyatlarını ayarlıyorum kardeşim.
Ya yok kanka sonradan gördüm elindekini.
Tamam. Bu çıkışı kapatalım o zaman.
Kusura bakma.
Beyler nasıl olmuş? Çaprazlama şişko.
Oğlum depoyu yapsanıza.
Çaprazlama şişko beyler.
Kanka burası güzel olmuş. Depo yapın depo.
Kanka beni neden banladın?
Ben depo. Depo yapıyorum ben.
Banlamadım kankam ben seni.
İnternetin gitmiştir.
Artık herkes biliyor.
Tamam kasiyer. İyi iyi kasiyeri.
Kasa yeri bence bak orası değil, burası daha iyi ya. Eski kasa yerimizi koyalım bence buraya. Burası iyi beyler, nasıl? Öyle girip çıkılıyor da.
Bir tane daha yerde kasa var.
Dayı ben şey koydum.
İki kasa mı var?
Bence mükemmel.
Depocu olarak Sıraç ben depo yeri koydum kanka.
Tamam. Aa, oğlum çok buraya koymuşsun. Ters koymuşsun ya.
Beyler adam kiralayayım mı? Kasa için bir tane.
Bir...
iki tane kasa var ya. Birisi de Hasan.
Dayı bir şey olmaz oğlum iyi. Arkadan da gireriz. Böyle yapalım.
Kanka şu
Kanka
Ya da sen düzenle
eşyayı
senin şeyi
ya.
alsana.
yok.
Şu eşyayı şuraya koyar mısın?
Yere koy alayım oğlum.
Tamamdır kardeşim. Al onu.
<coughs> Serkoltalar yok.
Var reis.
Hayır mı alayım? Dismiss mi alayım? Estimate. Yok ha, hayır. Hayır ne oluyor lan? Hire.
Hayır, hayır employer reis.
Ya
Hayır kiralamak demek.
Hire. Ama ne kiralayayım? Kasiyer mi oluyor bunda?
Şu an kiralayamıyoruz.
kanka sen bir bırak onları, ben yaparım.
Şu an kiralayamıyoruz kanka.
Ben yaparım.
Franchise puanı iki tane.
Bas kiralayabiliyoruz. Kiralayabiliyoruz şu anda.
Aa açmışsın.
Açtım
Ben
Beyler ben alıyorum.
ben.
yaparım kanka. Salın orayı bana. Onu bana salın.
Ben alıyorum, hayır hayır. Ben alıyorum.
Hayır kanka salsana.
Beyler bir tane daha kasa, bir tane daha kasa bence. Yapıştıralım.
Yenikçi, yenik.
Kanka bir salsana da.
Hayır abi ben yapacağım bir dakika. Yenikçi. Yenikçi Tur abi.
Kasa alın, kasa alın, kasa lazım oluyor.
Tur abi, Tur abi. Tur abi. Evet Tur abi geliyor.
Sıra zaten bir işe yaramadı diye.
Beyler Tur abi geliyor. Beyler Tur abi.
Tur abi kim?
Tur abi.
Dur abi, kral ben kasamı buraya koyacağım.
Tam kasa.
Kasa alıyorum ben.
Hasan bekle, ben kasayı koyacağım.
Oyun.
Ya ben koyacağım, bir dakika karışma.
Hasan ben biliyorum.
Koydum ben. Dur.
Tamam Hasan ben koydum, sakın koyma.
Koydum ben. Kanka senin beynine ben burada çalışmam ki. Zaten ben kasa sorumluyum ben.
Kanka ne var?
Ay onları yedim, onlar ağır ağır.
Sıraç bir rolleri belirleyelim mi kanka?
Ya ben Hasan sen kasacısın.
Sen aşağı insene, ben geleceğim şimdi. Dur aşağı in, ben geliyorum, tamam.
Ben ürünleri alacağım kanka. Ürünleri alıp ay, ürünleri
Kanka tamam sen
Aşağı in sen.
bittiğini
toptancı alıcısın tamam mı? Salesman'sın sen.
Onun kalemi yok.
alacağım.
Kanka kasaları buraya mı koydunuz cidden?
Sen salesman'sın.
Ne?
Halil koydu tamam. Can sen ne ol söyleyeyim mi? Şu tamam Halil satın alıcı, sen kasiyersin kanka.
Onu yapamazsın. Şu anda müsait değilim ben.
Ben kasiyer miyim?
Sıraç yok kasiyer değilsin. Hem kasiyer hem de şu paraları düzenleme şeysin.
Diyorum. Video çekiyorum.
Ben hem depo sorumlusuyum hem kasiyerim.
Sen aşağı in, ben geleceğim.
Turabi geldi beyler.
Sıraç da hem kasiyer hem de şey.
Turabi'yi kim istedi?
Al. Bak ne.
Ya Sıraç bir dinlesene kanka.
Onları alamazsın ya.
Turabi'yi kim kovdu oğlum?
Onlar özel, onlar hiç kimse elleyemez.
Kanka ben açıyorum marketi.
Daha marketi açmadık.
Evet geldim beyler.
Ben açtım oğlum.
Oyundayım.
Open diye bir tuş var kanka.
Kanka daha şunları doldurmamışsınız ki. Dondurma için burayı istedin koymamışsın.
Oğlum iki tane alma şundan ya.
Kanka
Zaten sinirleniyorum.
Sıraç.
Birader Yenikçi Turabi nerede? Yenikçi Turabi yapmayın ya. Abi güvenlik yapmayın Turabi'yi.
Tamam. Kanka kasiyer yaptım.
bundan sonra dur abi.
Ya yapma yapma.
Hasan yapma kardeşim.
Kim yaptı oğlum? Ben yapmıyorum.
Turabi.
Benim elimde süpürgem var.
Turabi.
Bir kişi de burada.
Tamamdır. Beyler güzel dizmişsiniz. Ellerinize sağlık. Ellerinize, kollarınıza, bacaklarınıza sağlık.
Kanka onu biraz daha fazlalaştırayım mı ben malzemeyi?
Ve paramız da arttı.
Malzemeyi fazlalaştır bu arada.
Aynen ben malzeme alırım.
Fazlalaştır.
Bak 1, 2, 3, 4, 5.
Ben malzeme alırım bekle.
5 tane daha malzeme alabilirsin cancım.
Kanka ben alayım mı? Salsana.
Al al.
Allah oyun dondu bir anda.
Ben aldım.
Ben de şu kasaya atanayım birader. Aa bu eski bizim yenikçi fil değil mi?
Ya bayağı bir ürün aldık.
Hasan vurma onunla. Kanka o 4000 dolar.
Aldım kanka yanlışlıkla.
Geri bırak, geri bırak.
<laughs> Oğlum almışım bırak. Niye bırakayım?
Almıyorsun, vurduktan sonra almıyorsun. Lütfen vurma hiç kimse.
Ne bileyim oğlum ben bilmiyordum. Neyse ben kasiyerim.
Paramız da yok zaten.
Selamünaleyküm. Al abi.
Geç kardeşim şöyle geç.
Kanka bu kasayı niye ters koydunuz ya? Ben buna alışık değilim.
Ya bizim mallar yaptı işte.
Abi bu kasayı niye böyle koydunuz ya? Hayatınızda böyle kasa mı gördünüz?
Kardeşim sana ne ya?
Soldan sağa gelen.
Biz yenikçi olduğumuz için değişik şeyleri deniyoruz burada, tamam mı?
Kanka sen pasifsin herhalde.
Ne pasif ya? Pasif ne demek?
Yalnız Can bu buzdolabı yetmeyecek. Bize bir tane daha buzdolabı lazım. Hem de %100.
Ben bu çöpleri atmaya gidiyorum birader. Oha Can, ne söylemişsin buraya?
Ben söylemedim oğlum.
Abi market. Open yapın.
Can bu ne kanka?
Kanka ben söylemedim. Halil söyledi.
Abi obezite.
Halil bu ne reis?
Ben bu kadarını söylemedim ki.
Abi kasiyere gelsin biri.
Can da söyledi.
Ben söylemedim kanka.
Kasaya gelsin biri.
Ya Hasan ne kasası kanka? Kasiyer sensin. Biz hala kasaya geldik. <laughs>
Kanka kasiyer ben miyim? Mal mısın? Ben kasiyerim demedim.
Evet kasiyerim dedin.
Mal ben depo sorumlusu ve kasiyerim dedim.
Tamam, ben bundan sonra kaserim.
Beyler işte ben dedim her şeyi almadan şeyleri koyalım dedim. Şimdi bazı şeylerin fiyatları belli değil.
Abi şu otomatik kasayı kim koydu? Bana müşteri gelmiyor ya.
<laughs>
Otomatik kasa mı koydunuz?
Şimdi
Hayır.
mal mısın oğlum?
Turabiye diyor.
Adam bak, adam eşyasını koyuyor buraya. Geçiriyor bak. Adam otomatik geçiriyor alıyor.
He o Tur abi ya. Ben otomatik kasa sandım Tur abi kardeşim.
<laughs>
Ha. İşimi kapatıyorsunuz bak. Ben kasiyer değilim ha, haberiniz olsun, bıraktım. Ben kasa sorumlusuyum.
Oğlum sadece soda almışsın zaten.
Bu arada bir tane daha buzdolabı lazım.
Kanka benden bu buzdolabını istedin aldım.
Efendim baba. Yukarıda.
Evet.
Kapattım ben kanka kasayı. İşim olmuyor.
Kardeşim. Tamam.
Lan Turabi'nin kasayı kapatmışsın.
Evet açtım şimdi geri gidecek.
Turabi diğer kasayı.
Tur abi geç. Tur abi geç kasanı ya.
Tur abi diğer kasaya geçti.
Ya Hasan kanka sen mal mısın?
Tam Turabi yapar kanka tek başına kasayı.
Hasan sen
Bundan sonra Turabi.
Yalnız güzel para topluyoruz ha.
Sus abi.
ya bu vurmaktan başka bir şey yaramıyorum.
Çok güzel para topladık.
Ben burayı silmek istiyorum. Gerçekten silmek, süpürmek istiyorum. Yıkmak istiyorum yani. Hasan şunu da ters koymasaydın keşke reis.
Ben mi koydum abi kasayı?
Beyler para kazandırdım.
Ben koymadım kasayı.
Beyler para kazandırdım. Nasıl?
Süt bitiyor ya. Beyler ben bir süt siparişi veriyorum.
Kola pek lazımmış beyler, kola pekimiz yokmuş.
Kola pek sipariş edeyim mi?
Kola
Sıraç bana hep kredi kartı geliyor abi, bu ne?
Kola pek sipariş ettim beyler.
Kola pek istiyor bütün herkes. Dur bakayım. Oğlum bak az söyle az bak bir şey alıyorsan.
Lan bunları ben söylemedim. Çoğu boş. Yemin ederim bunların çoğunu ben. Bak ben sadece şu kola peklerden bir de bir tane şey söyledim.
Bu arada soda
Diğerlerini vallahi ben söylemedim.
Kanka kimse bir şey söylemedi ki.
Yani.
yeni buzdolabı lazım. Yeni buzdolabı lazım acilen.
Kanka getiriyorum bekle. Alacağım hemen.
Bu arada kola pekler ve soda pekler buraya.
Ben koyuyorum dur.
Raflara, normal raflara. Kola pek ve soda pek.
Ben nereye koyayım kanka bu double fridge'i? Nereye koyacağım lan ben bunu? Kasayı biraz Tur abinin kasasını, kasaları birazcık kaydırsanıza beyler yana.
Kanka tamam. Hasan kanka kasanı bir kaydırıyorum.
Kaydır dayı. Ters çevir benim kasayı.
<laughs> Kanka Tur abininkini kaldırın.
Alış.
Birazcık sağa götürün Tur abininkini.
Tur abininkini kaldırın. Kaldırmayın. Benimkini kaldırın.
Tur abininkini götürün ya biraz.
Dayı ben kasiyer değilim oğlum, anlayın şunu. Ben kasa sorumlusuyum.
Kasa sorumlusuyla kasiyerin arasında ne var acaba? <laughs>
Ben de anlamıyorum.
Kasa sorumlusu diyorum. Depo sorumlusuyum ya.
Ya Hasan depo sorumlusuna kanka ürünleri ben alıyorum, al, ben koyuyorum yani.
O manada değil kanka, depoya koyacağım, anladın mı?
Ha depo yok.
Tur abi kasaya gitsene oğlum.
Oyun çok donuyor. Neyse koydum bir tane daha.
Abi dondurucu alsanıza ya. Dondurucu.
La var ki dondurucumuz.
<laughs> Beyler bir dakika.
Abi hani dondurucu dedim, peyniri koyamıyorsun.
Oyun. Beyler oyun gitti.
Ya Tur abi kasaya gitmiyor.
Oğlum Tur abi.
Harbi can kanka yanlış buzdolabını almışsın.
Kanka sen dedin oğlum ben bu...
Lan o buzluk derken dondurma koyulan yere koyulandan bahsetmiştim.
Kanka o onunla aynı işi görüyor.
Ya zaten şu cheese'ler bu normal buzdolabına koyuluyor, haberin olsun.
Görmüyor kanka. Görmüyor kanka, normal. Ben koydum Halil gel. Ben de yanlış koymuşum kanka.
Ben de koydum.
Allah.
Kanka bak bunu ben koydum. Bak bu beyazı. Sen istedin.
Allah sizi taş etmesin yani. Başka bir şey demiyorum.
<laughs> Zaten.
Sıraç bir tane kasa buldum, alayım mı kanka?
Alma.
Alma, her bulduğunu alma. Allah'ın aşkına her bulduğunuzu almayın <laughs> ya siz.
2500'lük. Aa kanka buldum ben.
Siz yamyam mısınız?
Alayım mı?
Siz yamyam mısınız?
Ya oğlum bizim otokasadan bahsediyorsa sakın ondan almayı planlama.
<laughs>
Siz yamyam mısınız?
2500'lük bir tane shelf
Alma sakın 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 alma onu, sakın alma onu.
alıyorum kanka, koyuyorum ortaya.
Kanka 1000 paramız var, ne anlatıyorsun <laughs> Allah'ını rızası için.
Dayı bu nasıl bir şey? Koyulmuyor.
Ya kanka paramız yetmiyor ki çünkü.
Bu peynirleri nasıl koydunuz ya? Aman ha.
Kanka bu buzdolabına geliyor kanka koyuyorsun.
Ben depoya götürüyorum bu peynirleri.
Bir de peynirler çok ucuz.
Depoya götürüyorum kanka.
Can peynirlere zam yap.
Kanka Turabi iş yapmıyor mu? Yapıyormuş, yok.
Can peynirlere zam yap kanka ikisine de. 2 dolardan peynir mi satacağız?
Abi bir şu şeyi koymasın ya. Bu arada ki bu yeşil çöp kutusuna da koyarsak 1,5 dolar veriyormuş.
Oo Hasan ne yapalım kanka şimdi?
Ne
Ben bir
Vermiyor ya.
yapalım kanka?
bilgiyle
Vermiyor oğlum, yalan söylüyor.
Vermiyor bu arada.
Lan oğlum bana verdi, yalan söylemeyin ya.
Hayır oğlum.
aga Hasan'a vermiş ağlamayacaksın.
Ya o benim kazandığım parayı. Hayır oğlum, benim kazandığım parayı adam kendisi kazanmış zannetmiş ya, geri zekalı.
Lan 1,5 1,5 mu kazanıyorsun sen çöp atınca ya?
Evet, evet, evet.
Ya sallama ya. Ben çöp atıyorum.
Ya yürü git, 2 saattir ben bütün çöpleri bitirdim kardeşim.
Bundan sonra dur abi.
Kanka ben
Sus abi.
kasa alıyorum buraya beyler.
Kanka neden alıyorsun kasa?
Oraya kasa alınmıyor.
Paramız yok ya.
Abi yeni yeni çalışandan başka bir çaremiz yok gibime geldi benim.
Kanka dün çok şey yaptım. Milleti çok trolledim.
Sen nereye gittin? Press West 2 ha buzluğa koyulacak şeyler.
Wi-Fi
Presle.
Kanka ben bunları alıyorum.
connection. Oha, Wi-Fi connection ne abi?
Hepsinden bir tane alıyorum.
O can paramız yetmez. Tamam al. Şu dondurulmuş ürünlerden al. Can dondurulmuş ürünlerden al.
Öyle yapıyorum.
Çok da pahalıya kaçma. 500 harca yeter.
Kanka 1400 tuttu hepsinden bir tane alınca.
Aa beyler, kontrol edebiliyoruz.
Battık kanka battık.
Beyler kanka tablet aldım, şu anda kontrol ediyorum. Evet, yazıyorum.
Zaten sen bilmiyor muydun kanka bunu?
Abi kasayı açmamışsınız, adamlar bekliyor burada.
Yaz bilmiyordum kanka, biliyor musun? Bilmiyordum.
Olmaz ama ya.
HSN.
Kasayı açmamış. Kasayı açmışsınız.
Ya aga. Kasada HSN Bingol 24 24 21 çalışıyor. Yani böyle bir yenilikçi marketiz.
<laughs>
Böyle bir market.
Kanka sen kasadan çıkmıştın, o yüzden kapattık.
Bir dakika. Beyler onu bunu bırakın da şimdi belgesel çekelim ya.
Ya kanka. Ben müşterileri kovuyorum kanka.
Beyler yeni aldığım şeyleri alır mısınız? Yeni sipariş ettiğim şeyleri alın.
Yürü git ya. <laughs> Sen ne vuruyorsun oğlum? Sana mı vurdum?
Ağzını diktim abi.
Abi ben ne alaka ya?
Mal sen bana vurdun.
Beyler ben buraya bir tane yılbaşı ağacı koymak istiyorum.
HSN HSN
Koy kanka.
Kanka bu nereye koyuluyor?
Bingol HSN Bingol 24 24.
Beyler buraya mezarlık koyayım mı?
Koy kanka.
Niye koyayım oğlum?
Koy, lazım olur kanka. Halli falan koyarız.
NPC mi? NPC unstuck mı?
Abi ışık ekler misiniz?
Kanka bunlar dolaba koyulmuyor. Halil yeni aldırdığın şeyler dolaba koyulmuyor kanka.
Evet dolaba koyulmuyor. Bunlar nereye koyacağız?
Sıra ışık nasıl alınıyor?
Kanka ışık da al yani bir zahmet. Işık da almayı bilmiyorsan da ya ben bir şey demiyorum.
Kanka beta mısın sen? Oradaki tuşlara nasıl basıyorum bilmiyorum.
Oo beyler bilardo. Bilardo alıyorum ben.
Al kanka.
Ne bilardosu?
Beyler biz boku yedik galiba ya.
Bunlar koyulmuyor.
Ben bilardo alıyorum. Ben bilmem, ben bilardo alıyorum.
Aa Can bunlar,
Kanka parayı kim harcıyor eksi 8 eksi 8 ya?
Can bunlar normal şeye koyuluyor.
Ben
Normal rafa.
Kanka parayı kim harcıyor eksi 8 eksi 8?
Ben harcamadım.
sıra şarjı oğlum.
Ne yapıyor mal?
Yemin ederim ben harcamadım. Yemin ederim ben harcamadım.
Ya sallama ya.
Yemin ederim hiçbir şey koymadım bile ya.
Ya ışık alıyor işte ya, o harcıyor.
Işık.
Hayır oğlum, yeni ben ışık almaya başladım.
Tamam ışık lazım oğlum ya.
Oğlum yeni ışık almaya başladım.
Bu arada beyler
Ya
Kanka biri bir sipariş etmiş beyler.
Ben buldum. Ben kimin harcadığını buldum beyler. Elime bakınca anlarsınız.
Ha Can. <laughs>
ben ne alaka oğlum?
Ya Halil sen mi sipariş ettin bunları?
Kanka ben ettim de şimdi bak. Eksi 8 eksi 8.
Yani 1400 liramızı bok yoluna gönderdin Can. Koyulmuyor bunlar böyle mal mal şeyler var.
Beyler birisini çağıralım.
1400 değil, ben 1000 lira verdim. Bu birincisi, hatta 800 lira verdim. İkincisi kanka bunları sen sipariş etmeyi söyledin. Üçüncüsü kanka sıra aç. Ben 800 lira verdim. Kalan 800 lira nerede?
Kalan 800 lira diye bir şey yok. 1000 liramız <laughs> vardı. 800'ünü sen harcadın.
Kanka 8 TL diye bir şey yok ki, dolar oğlum burası.
Bak adam Amerikan ürünü işte.
Erzurum'da Ali çalışsan oğlum.
Adam Amerikan.
Ya ne çalışı ben kasiyer miyim?
Ben kasiyer miyim?
Evet.
<laughs> Evet.
Hayır değilim oğlum ben kasiyer, manyak mısın ya?
Ya kasiyersin kanka, ne anlatıyorsun ya?
Evet.
Kasiyer değilim oğlum ben, manyak mısın?
Evet şimdi anlatıyorum.
Ya oğlum listene çalıştırıyorsun kasiyerde. Mal mısın kanka?
Sayfamız evet gerginlik çıktı.
Halil seni döveceğim harbi, ben kasiyer değilim.
Gerginlik var şu anda evet.
Kasiyersin Hasan.
Sıra sen video çekiyor musun?
Hayır. Evet kardeşim video çekiyorum. Hayır mı demem gerekiyordu buna.
Beyler lütfen yardım eder misiniz ya? Tek başıma.
Hemen bir kayıt kontrol.
Ya tamam kanka Can anladık ya.
Evet beyler kaydımız devam ediyor evet.
Yardım ediyorum kanka sana.
Kaydımız devam ediyor.
Kanka Hasan neden vuruyorsun? Kanka şımarıyor, ben alt F4 atıyorum ya.
At kanka.
Ya yapma Hasan!
Ya Hasan mal mısın kanka?
Hasan yapma. Hasan senin o.
Sen ben bıraktım kanka.
Gel gel. Geç lan.
<laughs> Bırak beni. Bırak beni.
Kal orada.
Bırak beni.
Kal orada.
Bırak beni.
Kal köle.
Çıkamayacağım mı zannediyorsun?
Köle kalacaksın orada.
Çıkamayacağım kanka. Çıkamayacağım mı?
Çıkamayacaksın.
Ya beni niye kilitliyorsun?
Kardeşim ceza çekiyorsun.
Kilitleme beni.
Ceza çekiyorsun kardeşim ben.
<laughs> Yapma.
Bundan sonra dur abi.
Çıkarım.
Sus abi.
Çıkarım sunucudan. Çıkarım sunucudan.
Çık.
Tamam çıkıyorum.
Sen nereye gittin? Can, Canişko.
Bundan sonra dur abi. Sus abi.
Lan Can.
HSN Bingol 24 24.
Ya vurma vurma yemin bak. Vurma Hasan.
HSN Bingol 24 24.
Hasan vurma.
HSN Bingol 24 24 yeni müşterilerimize kötü şeyler yapıp kasada çalışmak yerine.
Yukarıya bak.